Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu ECA Proteus Plus Blue. Çakmak çakıyor, alev oluşuyor fakat devamlılık gelmiyor. Bu problem nedir, ne değildir? Bunu çözmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Gerçi biz çözdük her zamanki gibi de sonra video çekiyoruz. Bu problemi çözeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlere zahmet. Bu tarz yani bizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve ayrıca tekrar söylüyorum, Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar, Büyükçekmece kısımlarına servislerimiz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, şu an bulunduğumuz dairedeki abimiz bizi YouTube'dan görmüş. Samet Usta gel dedi. İşte öldük bittik vesaire. Zaten soyunuk bir yaklaşsana. Bak şimdi. Hopa! Bak.
Selamünaleyküm.
<laughs> Sırf bunu video görüşü olsun diye yaptım. Yalan yok. Olayı da çözdük. Olayı çözdükten sonra rahatsız ettik. Şimdi bu cihazda iki tane problem vardı. Biri şöyle. Şuralarda yani ana eşanjöre giren boru kısımlarını su akıtıyordu. Bu kısım böyle bildiğin şu kısım şuraya kadar böyle göllenmiş durumdaydı. Bunları çözdük. Çünkü onlara hani video çekmeye değer bulamadık ki bununla alakalı birkaç videomuz var. Demir döküm nepto su kaçırıyor gibi. Şuralar bir yere ekliyorum. Kartlardan merak edenler bakabilir. İkinci bir problem şuydu. Samet işte musluğu açıyorum. İşte banyoya giriyorum. Hani çakmak çakıyor. Alevi görüyorum. Ama abi bir sürekliliği gelmiyor. Yani çakmak çakıyor. Alev oluşuyor. Ama içeride yanmıyor. Yani cihaz ateşi görmüyor. Veyahut da aradaki parçalardan biri mefta olmuş. Şimdi ben bunu böyle yapıyorum. Ben size bunu böyle gösteriyorum. Fakat sizin kendi başınıza elleyip kendi başınıza dert almanızı istemem. Allah muhafaza doğalgazdır. Başınıza bir dert bir tasa gelmesin. Şimdi bak şöyle. Şu an cihaz kış konumunda. Burası açık. Siz bunu böyle görmeyin. Yani ben size de sadece göstermek için bu olayı bu şekilde gösteriyorum ki yapma ya. Canım abim ablam yani yapma, kendine de yazık etme, gerek yok. Şimdi bak açıyorum. Bak şimdi olaya bak. Açtım. Kış modunda şu an. Ben tek tek çalışsa biraz geride duralım. Riske atmayalım. Bak. Alev oldu. Fakat bak hala çakmaya devam ediyor. Yani içeride alevin olup olmadığını gören bir parça yok. Bak şimdi gidecek. Hop gitti. Gözüküyor değil mi orada?
Gözünü görüyor.
Gitti. Şimdi çakmak çakıyor. Şöyle bak yaklaştır. Şimdi bak bu zımbırtı çakıyor. Bak şimdi bu zımbırtı okuyor. Okuduğunu da yani okuma derken içeride alevin olup olmadığını da anakarta bildiriyor. Anakart sağlıklı çalışıp çalışmadığını bilmesi lazım. Bunu da tabii ki <laughs> tek başına müneccim değil, bilemez. Şimdi tabii ki biz bu arızayı nasıl saptadık abi?
Şöyle anakartı götürdük, gösterdik. Bu gibi durumlarda birkaç tane neden olabilir. Bir, çakmakların pis, tortulu, yıllanmış olması. O bir, o cepte. İkincisi, çakmak çakıyor, alev görmüyor demiştik ya. İyonizasyon bozuk olabilir. Artık hani vadesini doldurmuş olabilir ki ilk başta videoda dediğim gibi iç hazneye su dolduğu için oradan oraya hani su çekmiş olabilir. Üçüncü bir ana sebep anakart olabilir. Biz şimdi götürdük. Anakartımızı gösterdik ettik. Anakart sağlam. Geriye ne kaldı abi? Zımparayla yeni çakmağı değiştirmek kaldı. Şimdi bak şöyle alalım elimi. Hep birlikte şöyle beraber bir zımpara çekelim. Ardından tekrar deneyeceğiz. Şimdi abilerim zımparamızı çektik. Şimdi tekrar bir deneyelim. Eğer ki bak pis ise okumayabilir. Bak tekrar deniyorum. Zımparayı aldık, vurduk zımparayı. Eğer okursa bir problem, bir dert yok demektir. Çaktı. Maalesef bak hala çakmaya hala devam ediyor. Yani ne demek abi bu?
Alev yok demek anakartta.
Alev hala aslında var kanka da görmüyor işte, anladın mı?
Anakartta yok demek.
Ha, şimdi anakartta da problem yok demektir ki zaten gidip gösterdik. Geriye tek ne kalıyor? İyonizasyon. Artık bunu deney, bunu göreceğiz. Tamam, şimdi çakmaklarımızı değiştirip bir bakacağız. Kim ölmüş kim kalmış göreceğiz, öğreneceğiz. Şimdi bak şöyle eski çakmağımızı bir kenara koyalım. Hız kesmeden en hızlı şekilde yeni çakmağımızı takacağız. Evet sayın abilerim, ablalarım, olay bitti. Çakmağı değiştirdik. Şimdi deniyoruz. Hızlı ve seri diyemedim. Çıkartamadım.
Çaktı. Bak yaklaş. Bak çakmak sesi gitti. Duydunuz mu? Yani neymiş buradaki bizim problemimiz, ana problem, derdimiz, tasamız bu arkadaşmış. Oh. Evet, iftara yaklaştık ya, biraz ister istemez insan şey olabiliyor. Çok şükür bunu da çözmüş olduk. Sizin de bilginiz olsun. Açıklama kısmına numaralarımı bırakıyorum. Ve aynen şu şekilde şuraya ekledim. Oradan bakıp bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka problemde, bir başka dertte dilim de sürçüyor olabilir. Yani orucağız biraz sıkıntı olabiliyor. Neyse, Allah'a emanetsiniz. Kumral Teknik. İyi iftarlar diler.